Türkiye'nin sınır komşusu olan ve 14 yıldır iç karışıklığın yaşandığı Suriye yine karıştı. Suriye Milli Ordusu ve HTŞ rejim güçlerine karşı büyük bir operasyon başlattı. Suriyeli muhalifler 27 Kasım sabahı başlattığı operasyonda 500 kilometrelik alanda hakimiyet sağladı ve 56 yerleşim birimini ele geçirdi. Saldırganlığı önleme adı verilen operasyonda küçük hilaller çizerek ilerleyen muhalif gruplar Anedan ve Zehra bölgelerinden Halep önlerine kadar geldi. Muhalif grupların ele geçirdiği en önemli noktaların başında rejimin Halep kırsalındaki en büyük askeri üslerinden biri olan 46. Alay Üssü ve ülkenin güneyi ile kuzeyini birbirine bağlayan M5 otoyolunun Halep girişinde bulunan ve Halep'in güneybatı kapısı olarak bilinen Han el Asel beldesi geliyor. Rejim karşıtı gruplar ayrıca günün ilk saatlerinde Halep Neyrab Askeri Havalimanı'na drone saldırdı ve bir helikopteri imha etti. Bu saldırılarda İran Devrim Muhafızları Ordusu komutanlarından Tuğgeneral Keyumers Purhaşimi'nin Suriyeli muhaliflerin Halep'in batısında düzenlediği saldırıda öldüğü bildirildi. Öte yandan HTŞ kontrolü ele aldığı bölgelerde Esad rejimine ait ağır silah ve askeri araçları ele geçirdi. Çatışmalarda çok sayıda rejim askeri öldü. HTŞ onlarca rejim askerini de esir aldı. Peki muhalifler bu saldırıyı neden gerçekleştiriyor? Hedef ne? Gelin buna bakalım. Muhaliflerin gerçekleştirdiği bu operasyon 5 Mart 2020'de Cumhurbaşkanı Erdoğan ile Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in ilan ettiği ateşkesten bu yana gerçekleştirilen en büyük operasyon olarak dikkati çekiyor. Muhaliflerin hedefi ise bu operasyonla birlikte 2019'da üzerinde uzlaşılan sınırlarına ulaşılması. Peki muhalifler için Halep'ten sonra hedef neresi? Muhalifler Halep kırsalında ilerlerken gözler Azez'in güneyinde Tel Rıfat'a çevriliyor. Muhalifler terör örgütü PKK-YPG, rejim güçleri ve Rus kuvvetlerinin bulunduğu Tel Rıfat'ta harekat için hazırlıklara başladığı aktarılıyor. Tel Rıfat'ta henüz operasyona başlanmasa da muhalif gruplar dün gece boyunca Tel Rıfat sınırına asker ve silah sevk etti. Ayrıca Rus güçlerinin de dün gece şehirden ayrıldığı ifade ediliyor. Operasyon öncesi Suriye Milli Ordusu askerleri sivil halka bölgeden ayrılması için çağrı da yaptı. Fakat edinilen bilgilere göre PKK'lı teröristlerin de ayrılmak isteyen sivillere engel olduğu bildiriliyor. Tabii bu saldırılar yeni bir göçü de başlattı. Suriye Sivil Savunma Örgütü'nün verilerine göre Esad rejimi, Rusya ve İran'a bağlı kuvvetler Kasım başından beri bölgedeki sivil yerleşimlere 80'e aşkın hava saldırısı ve 4000'e aşkın füze, top ateşi ve roket saldırısı düzenledi. Halep'in batı kırsalı ile İdlib'in doğu ve güney kırsallarından Türkiye sınırına doğru 47 bin sivil göç etmek zorunda kaldı. Peki Türkiye bu operasyon hakkında bir hamle yaptı mı? Türkiye Milli Savunma Bakanlığı kaynakları Esad güçleriyle muhalifler arasında süren çatışmalara ilişkin açıklama yaptı. Milli Savunma Bakanlığı kaynakları Suriye'nin kuzeyindeki çatışmaları yakından takip ediyoruz dedi. Kaynaklar bölgedeki Türk birlikleri için her türlü tedbirin alındığını bildirdi.